Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Birleşik Arap Emirlikleri'nin işlediği son vahşet ve İslam dünyası demeyeyim de Müslümanlar için utanç verici bir durum. Biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'den daha güçlü Siyonist bir devlet. Ve bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin başında bulunan aileyle ilgili, Bin Zayed ailesiyle ilgili defalarca bilgi verdim. Her seferinde önüme her geldiğinde tekrarlayacağım. Çünkü kamuoyunun bunu bilmesi lazım. Birleşik Arap Emirlikleri 7 tane emirliklerden oluşuyor ve bu emirliklerin başına Dubai, işte Abu Dhabi getirildi. Dubai diyorum, evet Dubai Prensi. Bu emir seçildi o 7 prens arasında. Bin Zayed ailesi. Arkadaşlar bu Bin Zayed'lerin anneleri Yemen Yahudisidir. Bu şu anki Muhammed Bin Zayed'in babası da inanılmaz bir İslam düşmanı, İslam'a karşı böyle ifke, öfke, kin kusan, zehir kusan, ağzından İslam aleyhine konuşan böyle lağım patlamış gibi konuşan bir adamdır. Muhammed Bin Zayed de öyle bir adamdır. Ve bunlar biliyorsunuz Yahudiler de sonra anadan devam ediyor. Bunlar Arap görünümlü Yahudilerdir. Tıpkı bizim içimizde de kriptolar var ya, dönmeler, sabataycılar, Ermeni kriptoları. Bak normal kendi kimliğiyle olsa başım üstüne. Örneğin mesela bizim herhangi bir sinagoga, herhangi bir kilisemize yönelik en ufak saldırıda en basitinden onu protesto etmeyen, eleştirmeyen insan değil. Çünkü benim yurttaşım, onun dini ayrı, benim dinim bana, ama ben nasıl bu devlete her türlü hizmeti ve vergi veriyorsam o yurttaşım da öyle ve benim ibadethanelerim korunduğu gibi onunkisini de korunması lazım ve gerekirse benim gidip kapısında nöbet tutmam lazım. Bu vatandaşlık arası dayanışmadır. Ancak kripto olan Türk görünümlü sabataycı, Kürt görünümlü Ermeni olunca hocam ben ayar oluyorum. Ve bunlar sahtekar, bunlar hain, bunlar tehlikeli aşağılık mahluklardır. Bin Zayed ailesi de öyle Yahudidir ve Siyonisttir. Keşke normal Yahudi kalsalar. Siyonistler ve Netanyahu'dan daha azılı Siyonistler, daha azılı İslam düşmanıdırlar. Netanyahu Müslüman düşmanıdır. Bunlar İslam düşmanıdır. Bakın Müslümanla İslam arasında büyük fark var. Bunlar Allah'ın vahyinin düşmanı. Neyse. Bu biliyorsunuz bunların biti kanlanınca son 30 yıldır bölgede kan akıtmadıkları ülke kalmadı.
Sudan'da biliyorsunuz hızlı destek grupları var. Cancavit Milisleri dediğimiz destek terörist grup. Bunlar Türkiye'nin de canını çok yaktılar. Libya'da, Libya meşru hükümetini de çok zora soktular. Sudan'da Netanyahu'yu mumla aratan soykırım yapıyorlar. Bakın Gazze'de resmi olarak 65 tane şehit var deniyor ya. Sudan'da bunların katlettiği Müslüman sayısı, hızlı destek grubu Cancavitler, 100 bin, 150 bine doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın 150 bine doğru gidiyor. Müslüman, sivil, kadın, çocuk, yaşlı, fakir, fukara, garip kurabayı katlettiler. Ne için? Sudan'daki altın madenlerini <clears throat> kendilerinde kalmasının devamı ve bu madenlerin Birleşik Arap Emirlikleri'ne akmasını sağlamak. Bunu buradaki bu maden Ruslar görünce Ruslar da geldi ortak oldu. Şimdi Ruslarla Amarat yöneticileri bu Sudan altını böyle çıkarıyorlar, götürüyorlar, Dubai'de dünya piyasasına sokup meşrulaştırıyorlar. Ve bu adamların gerçekten Allah, peygamber, hiçbir korkuları, vicdanları, zaten vicdanı olan adam kendisini muhasebe eder. Ateist de bile olsa ben ne yapıyorum der. Şu basit maden için ben niye can alıyorum? Tabii Sudan <clears throat> Türkiye'den askeri teknik destek alınca, danışmanlık hizmeti alınca Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu teröristleri, hızlı destek kuvvetleri denen bu grup çok büyük kayıplar verdi, geri çekildiler. Birçok yeri Sudan resmi ordusu geri kurtardı topraklarını. Ancak durmadı bu. Birleşik Arap Emirlikleri habire onları dronlar, bireysel dronlar, İHA'lar, SİHA'lar, çok ağır silahlar, ağır piyade çatışma silahları, ağır zırhlılar falan gönderiyor. Ve bunlar tamamen sivilleri katlediyorlar. Sivilleri katledip halkı bıktırıp devletin idaresini halk devleti isyan edip idaresini ele geçirmek istiyorlar. Ve bu çerçevede 150 bin civarında Müslüman şehit etti bu namussuzlar. Birleşik Arap Emirlikleri parası ve silahıyla. Aslında Birleşik Arap Emirlikleri parası mı değil. O altından Birleşik Arap Emirlikleri %90'ını alıyor, %10'unu da savaş parası olarak veriyor bunlara. Bunlar kendi soydaşlarını, kendi dindaşlarını katlediyorlar. Ve bugün Birleşik Arap Emirlikleri arkadaşlar çok iğrenç bir katliam işlediler. Sudan'ın batısında El Faşir şehri var arkadaşlar. Çok normal bir şehir. İç savaştan dolayı <clears throat> batıya doğru kaçan mülteciler El Faşir'in yakınında bir mülteci kampı kurdular ve tabii Müslüman oldukları için kendileri cami, mescit, Kur'an kursu falan kurdular. Eğitim kurumlarında kurdular.
Düşün, bu insanlar çadırlarda, barakalarda yaşıyorlar. Kendilerine bir mescit oluşturmuşlar. Mescit de öyle baraka şeklinde. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri dronları cuma namazı anında camiye dronlarla saldırdı Birleşik Arap Emirlikleri. Ben bu videoyu hazırlarken şehit olan Müslüman sayısı 75'ti, 200'ün üzerinde de yaralı vardı. Tabii muhtelif yaralı, işlerinde çok ağır olanlar, ağır olanlar, normal ve hafif yaralılar var. Şimdi Sudan'dan arkadaşlarla konuştum. Ya böyle bir şey, abi bunlar ne ki dedi. Hep böyle yapıyorlar. Kadın işte örneğin bizim Türkiye tarifiyle anlatayım. Tandır başında ekmek pişiriyor, yemek pişiriyor yani mutfakta, ocakta. Geliyor bu mis o kadıncağızı öldür. Kucağındaki çocukla birlikte onda yani çok rezil görüntüler var. Yani ben bir de 1990'lı yıllardan bu yana savaş, terör, on binlerce ceset gören ben bile midem kaldırmıyor artık o vahşi görüntüleri. Ve bunların tamamı Birleşik Arap Emirlikleri tarafından yapılıyor. Ve şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savunma sanayine ortak olmak istiyor. Bu çok tehlikeli bir durum. İnanın, bakın çok zorda kalıyorsanız Netanyahu ile ortak olun ama Bin Zayed ailesiyle ortak olmayın. Çünkü bizzat şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali. Netanyahu ise iblisin uşağı. Bak tekrar söyleyeyim. Bin Zayed ailesi şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali. Ondansa Netanyahu ile eğer iki tercih zorunluluğumuz varsa Netanyahu daha evladır diyorum. Varın siz Birleşik Arap Emirlikleri'nin vahşetini, o ailenin aşağılık alçaklığını siz hesaplayın. Bu ne ya? Cuma namazında sen ne istiyorsun? Bir de adamlar mülteci, silah yok, bir şey yok. Yaşlı çocuklar ve yaşlılar bir de tamamı sivil. Bu kadar mı İslam'dan insan nefret eder ya? Arkadaşlar çok net söylüyorum. Bölgemizde Orta Doğu'da İsrail birinci sorun değil. Birinci sorun Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Biz o aşağılıklara, bölge halkları, onları al aşağı etmediğimiz sürece her tarafımız kan, irin ve gözyaşı akacaktır. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.